Tire'nin kıymetli kahramanı Gökçen Hüseyin Efe'nin büst açılışı için toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Duanıza icabet edeyim buyurmaktasın. İşte bizler de.
Sözlerime başlamadan önce bugün Gaziantep ilimizin Kalkamış ilçesinde hain bir terör saldırısı sonucu hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Bu vesileyle kahraman ordumuzun icra etmekte olduğu Kilit Pençe operasyonunda her zamanki olduğu gibi büyük bir zaferle döneceğine ve bu vatanın ebediyete kadar Türk vatanı olacağına kanaatimizin ve inancımızın tam olduğunu buradan dostla düşmana bir kez daha ilan etmek istiyorum. Büyük Türk Yurdu, Kadim Türk Yurdu Tire, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Samsun'a ayak bastığı günden on gün sonra, yani yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda düşman işgaline, yani Yunan işgaline uğradı. Bu işgal yılları çok zulüm ve insanlık dışı muamelelerin oluşturduğu çok kötü günlere gelmesine sebep oldu. Büyük zulüm altındaki milletimiz bu zulümden kurtulmak için burada büyük bir mücadeleye ve büyük bir harekete başladı. Bu mücadelenin askeri kanadının liderliğini yapan kıymetli Efe'miz Gökçen Hüseyin Efe'nin bugün ebediyete intikalinin şehadetinin yüzüncü yılı, yüz üçüncü yılı. Bu vesileyle şehrimizin Cumhuriyet Meydanı'na bu kahramanımızın büstünü, büstünün açılışını yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Onun vefatı şehadetiyle milli mücadelemiz, Tire'deki mücadelemiz büyük bir neferini kaybetmiş olsa da Tireliler onun bu aziz hatırasına sahip çıkmış ve şehrimiz büyük bir mücadele sonucunda düşman işgalinden kurtulmuştur. Fata Zaferi kıymetli Efe'mizin tarihe büyük bir armağandır. Türk tarihine büyük bir armağandır. Bu vesileyle bu vatan topraklarının vatan olmasını sağlayan ve vatan olmasını devam etmesini sağlayan, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ilk şehidimizden son şehidimize kadar ve ebediyete intikal etmiş olan tüm gazilerimizi bir kez daha sevgiyle, minnetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Bugün burada Kuvayi Milliye kahramanlarımızdan Gökçen Hüseyin Efe'nin adına yapılan büstünün açılışını yapmak için bir araya geldik. Ee, aslında ölüm yıl dönümü Allah rahmet eylesin diyorum. Bütün e, Kuvayi Milliye şehitlerine, bütün Kurtuluş Savaşı şehitlerine, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarına ve o günden bugüne kadar gelmiş olan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ve e, Gökçen Efe'yi de layıkı şekilde andıkları için, bu büstü buraya diktikleri için de Tire Belediye Başkanımızın şahsına teşekkür ediyorum. Ee, Allah bir daha bize böyle işgaller yaşatmasın, böyle acılar göstermesin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Allahu Ekber. Amin, amin, Allahu Ekber. Amin, amin, Allahu Ekber.